Başkanım emeğinize sağlık. Arkadaşımız Recep Kenan'la ilgili bir turnuva düzenlediniz.
Evet.
Bununla ilgili görüşlerinizi alabilir miyiz?
Bugün biliyorsunuz çok önemli gün abi. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı. Cumhuriyetimizin kuruluşu. Ben buradan Cumhuriyetimizi kuran, emek veren ve bizlere bırakan, bizlerin de devamını getirmesini bizlere sağlatan, teminatımız olan Cumhuriyetimizin kuruluşunu gerçekleştiren Gazi Mustafa Kemal Paşa ve silah arkadaşlarına şükranlarımı sunuyorum. Minnetle, rahmetle anıyorum. Bugün de Cumhuriyet, tabii Ataşehir'de Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri var. Bu etkinlikler kapsamında bir etkinliğimizde U12 yaş grubuna bir turnuva düzenledik. 24 takım katılacak turnuvamıza. 24 takımda toplam 480-500'e yakın sporcuyla mücadele edecek. Turnuvamız saat 10.30 gibi başlayıp 2.30 gibi bitecek. Turnuvamızı da bugün tabii bizim için çok önemli olan ilçemizin yerel basınının duayen gazetecisi, geçen aylarda rahmetli olmuş Recep Kenan abimizin adına, anısına düzenlemeyi karar verdik. Sağ olsun Ataşehir Belediye Başkanımız da olumlu verdi. Güzel bir turnuva olacak. Recep Kenan abimiz de amatör spora gönül vermiş. Her zaman yaklaşık 16 yıl birlikte çalıştığımız, ilçenin tozunu, toprağını, sahaların çamurunu, çimenini yutmuş ve her zaman da amatör spor kulüplerinin sesi olmuş bir abimiz. Biz de Ataşehir'de ahde vefanın nasıl olduğunu göstermek adına geçen ay Ataşehir Doğu Spor Kulüp Başkanımız, kurucu başkanımız, sonra başkanlık yapmış ve Türkiye'de sanatçı olan, sinema sanatçısı olan Tuncay Akça abimizin anısına bir turnuva yapmıştık. O da çok güzel geçmişti. Bu şenliklerin olması lazım. Bu ahde vefanın Ataşehir'de yaşaması lazım. Recep abimiz zaten Yeni Sahra mahallesinde bir sürü emeği var, bir sürü hizmeti var, spor kulüplerine var. Biz de spor kulüpleri olarak belediyemizle birlikte işbirliği yaparak güzel bir turnuva olmasını sağlayacağız. Recep abimizine de küçük de olsa ailesine, sevenlerine bir nebze ahde vefa örneğimizi göstereceğiz. Bundan sonra kısmetse Ataşehir Kulüpler Birliği olarak devamlı bu ahde vefaları çoğaltarak devam edeceğiz. Recep abiyi kalben seviyorduk, gönülden seviyorduk. Bizim abimiz zaten hizmetleri tartışılmaz. Sizlerin de sevdiği, herkesin de sevdiği, çocukların da sevdiği, kadın futbol maçlarından tutun, amatör maçlardan tutun, yağmurda, çamurda Ali abi en iyi sen bilirsin, senle birlikte burada gelip bizleri seyredip ve bizler için ne yapmamız gerektiğini soran ve hiçbir zaman da elini taşın altına çekmeyen bir abimizdi. Tekrardan ben kendisi rahmetle anıyor. Ailesine de sabırlar diliyorum. Güzel bir turnuva olacak inşallah. Ben de sizler geldiğiniz için teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Başkanım, abim için düzenlenen bu turnuvada emeği geçenlere ben sonsuz teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Allah razı olsun.
Teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz abi.